Şu an.
Gerçekten yaptım astral seyahat.
O
İki tane siyah şey gördüm. Varlık, silüet.
Sen o evrende mesela yurt dışına çıkıyorsun, başka bir hayat yaşıyorsun falan.
Ya 2025'te 2026'da ilk uzaylı ziyareti gerçekleşti.
Onları anında yok etmelisin.
Bir iki sene git başka bir evrene gittiklerine ama bu dünyada o bedenin devam ettiğine.
Tabii tabii. Uyandıktan sonra çocuklarının yokluğunu falan çekiyor böyle.
Doğru.
Deliriyor falan. Böyle bir
Başbakanlar da bir şeyler yapıyor ve mantığı olmuyor. Yani. <laughs> Hani anladın mı?
Hoş geldiniz.
Dur bir dakika. Arkadaşlar merhabalar. Kanalımızda bir video daha çekiyoruz. Bu videonun konusu da uzaylılar hakkında. Biliyorsunuz gündemde uzaylıların Mars'ta yaşam bulundu. Gerçi bulundu diye video gördüm ama izlemedim. Bulunmamış.
<laughs> Bir şey
<laughs> Bulunmamış da olabilir yani.
Hayır, bulunmuş ama sadece böceklerden falan
şu an
Evet,
oluşuyormuş
evet.
muhtemelen
Şu an
mesela falan.
zaten mikroorganizmalar falan yani.
bambaşka bir şey çıkabilir yani.
Evet, olabilir.
Ama 5000 sene önce ölmüş.
Evet olabilir.
Olabilir.
Leopar falan bir şeyler yazıyordu ama tam ayık ya izlemedim videoyu. Dünyaya yaklaşan bir asteroid var.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Ve 7 kilometre uzunluğunda ve kalem büyüklüğünde, böyle kalem şeklinde falan.
Hı hı.
Yani şu an uzaylılar gündemimizde. Şimdi biz de burada ne konuşacağız? Uzaylılar gelirse ne olur kardeşim?
Ya bu Netflix'te bir dizi vardı.
Çok, çok şok edici bir şey bu.
Büşra biz seyretmiştik. Uzaylılarla alakalı yine.
Ha, 3 bir şeydi.
Üç cisim
3 isim problemi.
Ha.
problemi.
Evet.
Onun ben romanını okudum. Çünkü neden olmasın?
Evet.
Bir ırk olarak başka bir varlığı keşfettin uzayda.
Tamam. Tamam.
Hı hı.
Ne yapmalısın?
Heh.
Onunla iletişime mi geçmelisin? Yoksa eğer gücün yetiyorsa onları yok mu etmelisin?
Bence niye eğer bir amacın varken mi iletişime geçtin?
Niye yok ediyoruz?
Tamam.
O önemli.
Şimdi onlar nasıl bir şekilde yaşıyorlar ya da ne derece gelişmişler?
Tamam, bilmiyorum. Onları keşfettin.
Bence önce burada böyle bir soru var.
Daha mesela onu bilmiyorsun
Onu bilmiyorum.
Mesela
Onları
diyelim ki.
sadece mikroorganizmaysa,
keşfettin.
Sadece bir şey gördün.
böcekse, hayvansa mesela hiçbir şekilde iletişim kurmasak da olabilir sanki.
Ya orada şunu varsayıyor. Çok uzak ya bunlar bizden.
Hı hı.
Hani büyük ihtimalle bir gezegen işte Venüs'te yaşamıyorlar ya da Mars'ta.
Mars'ta yaşayabilirler bu arada, bilmiyorsun.
Galaktik arası bir cins bunlar.
Yusuf Güney bir yer at kardeşim.
Uzaylı istilası.
Şimdi sen bununla iletişime geçersen radyolarla bilmem nelerle bunlar senden daha güçlü ve gelişmiş olabilir ve seni
Bütün odağım kaçtı şu an. Dinleyemiyorum. Evet. Evet.
Evet.
öldürebilir.
Tabii.
Yok edebilir.
Hı hı.
Bunun sonu senin ölümün ya.
Hı hı.
Adam kitapta şeyi savunuyor. Bir şey keşfettiğin zaman eğer gücün yetiyorsa onları anında yok etmelisin.
Ha.
Tamam ama bu...
Çünkü diğeri senin yok olmanı içeriyor.
Benim bir yorumum var.
Tamam Büşra buyur.
Benim bir yorumum var. Ben mesela içgüdüsel olarak direkt iletişime geçerim muhtemelen.
Pardon ha, mukaddes.
Böyle bir böcekimsi herhangi bir şeyse böyle merhaba falan
Çünkü niye biliyor musun?
Sen buralara nereden girdin?
diye böyle bir şey.
Niye biliyor musun? Çünkü sen insansın.
Niye?
Ama birincisi bizi algılamayacak olabilirler.
Wow.
Onlar o teknolojiye erişmiş olmayabilirler. Başka dil, yani dilleri var mı yok mu?
Olabilir aynen.
Nasıl bir dil?
Şey mi? Bir tane
Bilmiyoruz ama
Nasıl etkileşim
vardı.
ben yine de
Arrival diye bir film
kuracağız?
içgüdüsel olarak iletişim kurarım yani.
vardı.
Abi bu uzayda niye gezdiğine bağlı ama. Şimdi uzayda amına koyayım adam şey için gezmiyordur ki şurada bir iki tur atayım, caddede müzik açayım falan. Adamın amacı vardır. Ya diyordur ki benim gezegenimde kaynaklarım bitti, başka kaynakları olan gezegen bulacağım. Eğer böyle diyorsa bizi çizer atar yani.
Hmm.
Belki de bunu niye söylüyorsun biliyor musun?
O
Niye?
Sen insansın.
seviyedeyse evet.
Şeyi fark ettim. Bunu her şeye
Hayatım.
Her şey buna geri dönüyor.
söyleyebiliyorsun. Hani bunu her şeye söyleyebiliyorsun.
Oha nasıl ya?
Sen insansın.
Evet, bunu her yere oturtabiliriz, doğru.
Sen insansın.
Doğru.
Bu arada şu an başka bir evrende dört tane uzaylı bunu konuşuyor olabilir mi?
Sen insansın.
<laughs>
Astı. Harbiden ha.
Başka bir gezegende hayat varsa ve onlar ne yapıyorlarsa falan.
Evet. Ama bence mesela ben giderim ilk konuşmaya çalışırım. Sonra da hemen birilerini aramak isterim ama kimi arayacağımı bilemem açıkçası.
Nasıl ya?
Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ne? Evet, tarafından.
Mesela karşıma uzaylı gelse kime bunu söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey soracağım. Allah aşkına sen uzaya çıkmışsın ve telefonun çekecek mi?
Ha dur uzaydayım. Ben niye sen
Şey.
Bu arada düşünsenize uzaylılar gerçekten geliyor ve uzaylılar neye benziyor biliyor musun?
dünyaya gel. <laughs>
Yani biz kese kağıt takıyoruz ya.
Evet.
Onlar direkt böyle ve bizim YouTube'dan videomuzu buluyorlar ve diyorlar ki oh my god.
Bizim insanlarımızı bulduk.
Daha önce biz buraya gelenler olmuş.
Peki uzaylılar niye İngilizce konuşuyor?
Ve bizi buluyorlar. Aa, korkunç.
Oh my god diyor uzaylılar.
He? Aa, pardon.
Amerikan sineması.
Ezberçime falan diyor. <laughs> Bir de beyaz olanlar onların tanrısı falan oluyormuş.
Ay gebereceğim şimdi.
Düşünsene Büşra'ya tapınıyorlar falan. Ya neyse bu arada uzaylılar gelse ne olur gelmese ne olur. Çok da benim hayatımda yani bir şey değişir mi?
Ha ona gelelim. Diyelim ki geldiler.
Evet.
Ne olur?
Bence
Muhtemelen hiçbir şey değişmez.
Ya fark etmez ya yani.
Bir kere bizim haberimiz olmaz geldiklerinde önce bence.
Niye?
Bu toplumdan gizli tutulacak bir şey
bence niye peki biz
Ha bu arada bir dakika.
olarak bizden gizlenir.
evet.
Belki de geldi, bilmiyoruz şu an.
Ekliyorum. Daha bu hafta içinde şöyle bir şey oldu. 3 tane Amerika'da yani savaş pilotu bilmem ne.
Hı hı.
Daha önce uzaylı gördüklerini uzaylı bir cismi UFO'yu vurduklarını ve o cisim parçalanmasına rağmen her bir parçası ayrı ayrı devam ettiğini yeminli olarak mahkemede ifade verdi.
Oo.
Bu birazcık tırt geldi bana.
Şizofrenik olabilirler mi?
Evet, bir böyle histerik bir
Toplu
Hayır hayır hayır
şey,
bir aynen toplu
hayır hayır.
kitle histerisi gibi geldi.
histerisi de olur aynen.
Böyle bir görüntü var ama onu koydum şimdi bu araya.
Now watch closely as a different U.S. drone drops a Hellfire missile on.
Allah Allah.
Keşke şu an ya Yusuf Güney ya da Mustafa Topaloğlu'na
Evet.
Bize mi ulaşsalar?
bağlanabilsek ya da ikisine birden.
<laughs> Şeye döndü bu ya.
Nasıl ikisine birden niye böyle yani uzaylı olabilir miyim ben de? İkisine birden bağlanabilsek Yorumlarını alabilsek ya.
Abi Yusuf Güney bu arada...
Bu yine Vedat Milor muhabbetine döndü.
<laughs>
Yusuf Bey, bir sorumuz olacaktı. Uzman sizsiniz.
Evet, biz böyle bu sahneyi yaşadık
Bu arada bak
Evet, biz bu sahneyi yaşadık.
daha önce.
biz bunu doğduğumuzdan beri bunun uzmanı Mustafa Topaloğlu'ydu ya.
Evet.
Yusuf Güney çok hızlı çıktı burada.
Evet.
Bu alanda çok hızlı bir eksperte dönüştü.
Doğru. Astral seyahatle bir de yaptı bunu.
Evet.
Bu arada bence Yusuf bak. Eğer abi bu sene ya da seneye, önümüzdeki sene Yusuf Güney'in bir hipotezi var. Ya 2025'te ya 2026'da ilk uzaylı ziyareti gerçekleşecek diyor.
Oo.
Abi bu iş gerçekleşirse ben artık Yusuf Güney'e yani ne yaparım?
Taparız.
Biat ederim ya. Yani adam doğu bildi demek yani. Gerçekten var yani şeyler. Neden o? Vücuttan çıkıyor ya uyurken.
Astral seyahat.
Astral seyahat falan.
Astral seyahat.
Ben bu arada yaptım astral seyahat ve gerçek bu arada.
Ne saçmalama.
Bu arada
Uyduruyorsun şu an.
Gerçekten.
gerçekten yaptım astral seyahat.
O biz çok deniyorduk küçükken. <laughs>
Ben denedim.
Evet, çocukken deniyorduk gerçekten ya, inanamıyorum.
Tek attım bu arada. Tek attım. İlkinde yaptım.
Saçmalıyorsun.
Ama ben onun şöyle olduğunu düşünüyorum. Zihnimin bir oyunu bence.
Rüya olabilir yani.
Evet, bence de öyle.
Evet, rüya gibi bir şeydi ama bildiğin astral seyahat. Yani oradan çıktım falan filan.
İşte ama zihin bunu yaratabilir ki zaten.
Peki bunun için uğraştın mı?
Şöyle ben bir ara Lucid Dreaming'e sarmıştım. Bu rüyaları kontrol edebilme dalgası.
Ne?
Lucid Dreaming.
<laughs>
Lucid rüya.
Lucid rüya.
Ha.
Yani Dreaming'i mi anlamadın, Lucid'i mi anlamadın?
Çok başarılı bir
Lucid
Lucid.
B'ydi bu arada.
an. <laughs> Şey mi?
<laughs>
Ona göre değiştireceğim.
Evet.
Lucid rüya.
Yani Lucid'i anlamaysa işimiz zor. Lucid'in Türkçesini bilmiyorum.
Ha, Lucid.
Berrak falan olabilir ya. Lucid ne demek?
Evet Berrak bence.
Berrak gibi bir şey. Neyse.
Tamam.
Her neyse.
Duru görü.
Onu yaparken forumlardan, eskiden forumlar vardı bu arada. Hani eskiden böyle heh, forumlardan okurduk bunları.
Tabii tabii, bizim gençliğimizde doğru. Doğru. Tabii evet.
Oradan astral seyahati okudum. Sonra bir gün kanka 24 saat uyumadım, tamam mı?
Evet.
Sonra ya <laughs> ne gülüyorsun oğlum?
Mantıklı. Çok mantıklı.
Çok hayır bir şey diyeceğim.
Normal bir şey bu.
Ben şu an çok bunu hissediyorum yani.
Bak anlatıyorum.
Biz de denedik gerçekten.
24 saat uyumadım. Yani normal bir rutin aslında.
Hı hı.
Sonra dedim ki uyumayayım ve ilk yatağa girdiğimde dedim ki astral seyahat yapacağım. O forumlardan okuduğum bilgiler var böyle.
Hı hı.
Yattım abi. Astral ve o sıra sömestr tatili, üniversite tatile girmiş. Evde kimse yok, tekim. Gecenin bir yarısı yaptım. Bir bakarsın kalktım ama ondan sonra kendime baktım falan. Etrafa baktım.
Oo.
Etrafta iki tane siyah şey gördüm. Varlık, silüet. Biri ve ikisi de çok devasa ve birinin boyu tavanı da geçiyordu.
Cin mi acaba?
Bilmiyorum. Yani ya boynuna kadar falan bizim ev, kafası üst evde.
Saçmalama ödüm kopar benim.
Öyle düşün. Öyle bir şey gördüm.
Odanda.
Minaredir o.
He?
Odanda mı?
Minaredir o, minare.
Ya bak yine dinle hakara makara yapıyor bu.
Hayır odanda mıydı bu?
Ben odamdaydım. Sonra asıl
O kişiler de mi odanda?
Aşkım, <laughs> onun adı Gulyabani bir kere.
bir dakika. Asıl şeyi ne zaman yaşadım biliyor musun? Şok ve korkuyu. Abi ben korktum o iki cismi görünce. Bir anda geri girdim. Yani öyle oluyor.
Kendime döndüm.
Dur dur bir dakika. Harbiden kendime geri girdim bir anda, gözlerimi açtım tak. Sonra kafamı bir çevirdim. Bak benim üniversite hayatımı biliyor sen Hakkari, ya Mustafa, Selim biliyor. Çok dağınık bir evim vardı, tamam mı? Yani böyle poşetler yerde, çöpler yerde. Ev, çöp ev gibi düşün. Ve gözümü açtığımda astraldeyken gördüğüm odadaki mesela atıyorum şu pipet şöyle duruyor odamda ve yanında da şöyle bir çöp var.
Evet yani
Bunlar böyle gözüm bir açınca bunları böyle gördüm ya. Dedim abi bu benim hafızam bunu bu kadar kaydedemez.
Ama
eder.
Olmayacak kadar.
Her şey yerindeydi.
kaydedebilir.
O zaman dedim ki aslında sabaha kadar bir daha uyuyamadım bu arada.
Okey.
Ama orada da şeyin gücünü görüyorsun.
Ay çok korkunç.
Beynin gücünü görüyorsun. O hafızayı bile kaydediyor
Evet.
Evet.
aslında. Onu almak önemli.
Vay be.
Sen onu görmediğini sanıyorsun ama görüyorsun aslında kaydedilmiş
Görüyor.
Belki bunu da
Evet abi.
şekilde.
bilmiyoruz. Belki de gerçekten astral seyahat var ve kaybetmedi.
Ha o da olabilir.
Belki de var yani.
Belki de astral seyahat var harbiden.
Evet, olabilir.
Yani çok çok mantıklı
Yusuf Güney.
Bizi aydınlat.
geliyor mu size ya?
Bilmiyorum ya.
Yusuf Güney'le bir video patlamaz mı be? Burada anlatsa.
Arkadaşlar, bilim insanı arkadaşlarım. Size bu mantıklı geliyor mu Allah aşkına?
Ben mesela bir şey yoktur demeye diyecek özgüvenim yok galiba bir şeyde. Böyle her şey ya da var bazı konularda. Ama evet, astral seyahat olmamalı.
Ulan şöyle, bunun olmaması çok olası.
<laughs>
Evet.
Hani olasılık olarak çok ama
%99 değil. Yani olamaz. Ama %1 belki mi?
imkansız dememek lazım. Astral seyahat için
Tamam demeyiz zaten ama yani muhtemelen yok yani.
hani yok diyebiliriz bak yok diyebiliriz ama imkansız diyemeyiz.
Muhtemelen. Tamam.
Ya Celal Şengör bile bir konuşmasında diyor ki Evrim Ağacı Çağrı Mert'le konuşuyorlar.
Demedik, boş ver.
Orada diyor ki biri diyor gölün üstünde yürüse veya da atıyorum ikiye bölse ne yaparsınız hocam diyor. O diyor o zaman inanırım diyor Tanrı'nın varlığına.
Ben o zaman derim ki nasıl yaptın?
O ilk başta inanırım diyor, video oraya kadar izledim. Muhtemelen devamında onu soruyordu.
Nasıl yaptın derim. Yani tamam bunu bir şekilde yapman lazım ya çünkü.
Evet yani bir açıklaması vardır.
Açıklanamaz ki ama.
Yok aç.
Bu arada David Copperfield vardı, o bir ara şey heykelini yok etmişti. Neydi o? Liberty.
Evet Özgür Kekeli.
Özgürlük heykelini.
Evet, özgürlük anıtını yok etmişti.
Ama onu mesela bir yüksek bir güç bile yapsa onun bir mantığı olması lazım ya bunu yaparken.
Özgürlük anıtı.
İşte senin için olması lazım.
Yo. Mesela başbakanlar da bir şeyler yapıyor ve mantığı olmuyor.
Belki...
Yani. <laughs> Hani anladın mı?
Şimdi banlandık işte. Şimdi banlandık.
Çok iyiydi bu, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Evet ama biz başka başkanlardan bahsediyoruz. Mesela Trump.
Evet yani hani genel dünyada hani Trump, Bush falan öyle şeyler.
Mesela Trump, Trump der misin bir daha?
Ne?
Bush mu? Bush mu kaldı be?
Trump der misin?
Yaşımızı belli etme Allah aşkına.
<laughs> Neyse bu arada şey astral
Vay be.
Rice diye bir şey vardı ya.
seyahatle ilgili
Vice President.
neydi?
Rice.
Onu bilmiyorum ben.
Ne Rice'tı o?
Rice.
He. İşte soyadı mı Rice?
Kadın kadın kadın. Siyahi.
Bir şey Rice.
Bende yok bu bilgi.
Kamala Harris'i mi diyorsun?
Hayır hayır.
Ya bunu Rice'la nasıl bağlantısı var ya?
Vibe olarak aynı.
Acaba Rice'la Harris'i mi karıştırdım diyorum.
Vibe olarak aynı.
Amerika'da mı?
Vibe olarak aynı.
Amerika'da.
Vibe olarak çok benzerler.
Tamam.
Amerika'da mı?
Bu Bush'un mu? Evet. Yok şeyde Almanya'da.
Hiç hatırlamıyorum.
Ha, tabii ki de Amerika'da.
Ha.
Rice soyadı.
<laughs>
Hani <laughs> ya da pardon pardon.
Rice değildir ya.
Türkiye'de soyadı Pirinç'miş.
Ne diyorsun ya?
Hayır, bu Asyalı biri olsaydı daha iyi olurdu.
Allah'ım yarabbim.
Ama Çincesini bilmiyorum Rice'ın.
Amerika'daki bir kadın.
Oğlum Çince bu arada.
Ne oluyor?
Arkadaşlar şu an ne konuşuyoruz?
Bak bak bir dakika. Çince, Japonca ya da Korece. Onlardan birinin dilinde bir küfür var. Siz biliyorsunuz muhtemelen dizilerden.
Ben bilmem.
Sepai mi? Şupai mi? Öyle bir şey var. Bir küfür.
Aa,
Biliyorsunuz onu ya.
Hayır şey var. Şşş. Böyle sürekli şşş yapıyor Koreliler.
var. Kahretsin falan.
Şupai. Ne? Öyle bir şey yok mu?
Şşş yapıyor böyle.
Şiş mi yapıyor?
Hani mesela gidiyorsun.
Evet.
Şşş.
Sessiz ol manasında mı?
Hayır böyle sinirlenince.
İşte bu mesela çok ilginç. Bizde sessiz olsun, onlarda böyle hani
Lan.
Hayırdır lan hesabı.
Mahvederim lan seni.
evet, evet,
Ne oluyor
Şşş, ne yapıyorsun
lanet olsun
lan?
lan sen?
falan
Ha?
Hop.
şeklinde.
He.
Evet tam olarak hayırdır lan.
Öyle hesabı.
Hani kavgada da kullanılıyor. Arkadaşınla tartışmaya kullanılıyor yani.
Bu arada ben bir şey daha paylaşmak istiyorum bu astral seyahatle ilgili. Bir iki sene önce mi ne TikTok'ta bir akım vardı. Uykuya gidiyorlar, işte uyuyorlar.
Hı hı.
Ondan önce ama böyle bir sürü şey yazıyorlar, böyle yapmak istedikleri ya da hayal ettikleri bir dünya. Ve sonra insan, sen hatırlıyor musun bunu?
Ha.
Sonra insanlar mesela bir iki sene git başka bir evrene gittiklerini ama bu dünyada o bedenin devam ettiğini ve mesela onlar başka gittikleri yerde İtalyanca ya da yo hayır buradaki bedenlerini öğreniyordu.
Hatırlıyorum. Bu çok manyakça bir şeydi. Tabii tabii.
Nasıl o?
Şöyleydi.
Şey değil mi o?
Ha.
Kaza yapıyorsun ve uyanıyorsun İtalyanca konuşuyorsun.
Hayır hayır hayır.
Ha, evet, bu o da var bu arada ama kazayla alakalı değil.
Bir dakika. O öyle değil.
Ha.
Muhabbet şuydu. Bir takım insan şunu iddia ediyordu. Ben gece yatıyorum bu gece.
Ecem bir saniye. Bir takım insanlar.
Dur bir bitirsin bir.
Bir takım <laughs> insanlar.
Çünkü bir takım insan çok benim kulağıma böyle deldi.
İnsanlar demedim mi? Özür dilerim. Bir takım insanlar, bazı bireyler şunu iddia ediyordu. Diyorlar ki mesela bu gece yattım ben. Sonra paralel evrene geçtim.
Ha.
Paralel evren olarak adlandırmıyorlardı bu arada bunu ama. Başka bir evrene geçti. Orada alternatif bir hayat yaşamaya devam ediyor. Ama bedenin burada kalıyor ya. Otomatik pilotta yaşamaya devam ediyorsun.
Hı hı.
Günlerce, aylarca falan.
AI mı yaşatıyor seni?
<laughs> Hayır, hayır.
O zamanlar AI yoktu bu varken.
AI yoktu daha.
<laughs>
Sonra sen o evrende mesela yurt dışına çıkıyorsun. Başka bir hayat yaşıyorsun falan. Sonra bir noktada geri dönüyorsun o
Hatırlıyor musun onları? Ne yapmış?
Kendi bedenini.
hayata. Ve orada yaşadığın deneyimler senin aklında oluyor. Otomatik
Hadi be.
Evet.
vücuduna geri gelmiş oluyorsun.
Ve mesela o paralel evrende İngilizce öğrenebilirsin ve sonra İngilizce öğrenmiş
Uyanıyorsun.
Yapalım bunu abi. Ne zaman oluyor bu TikTok'ta?
olarak geri gelebiliyorsun.
Ya bu bir yalan akımdı.
Ama böyle bayağı bir inanan bir kitle vardı.
İnsanlar çok evet evet ve başka insanları da inandırmak adına
Yalnız sen bu yalan akım hakkında çok fazla bilgi sahibisin yani.
tabii biz
Biz bayağı araştırdık <laughs> ama çünkü yani anlamaya çalıştık orada
bayağı bir
Bu
olayı.
dalga geçtik açıkçası.
Evet.
arada sana bir söyleyeyim mi? Bunun adı ne biliyor musun?
Fakirin ekmeği umut.
Ya da şey paranoid şizofreni de olabilir.
Evet.
Neydi bu yöntemin adı? Shadowing falan mıydı?
Hiç hatırlamıyorum.
Şey, bir öyle bir şeydi garip.
Hiç bilmiyorum.
Neyse teşekkürler.
Neyse yavaştan toplayalım.
Evet, toplayalım.
Ay bir tane daha vardı galiba ama neyse
Tamam oldu.
Söyle Ece.
artık bu da şeydi, insanlar yatıyorlarmış ve sonra rüya devam ediyor hayatına falan, böyle yıllar geçiyor, 40 sene geçiyor falan.
Pardon, Ece.
Sonra bir gün bir kadın, bu arada hikaye şu, kadın bir gün oturuyor evinde, çocukları falan var, böyle normal orta yaşlı bir kadın oturuyor, sonra lambaya bakıyor, lamba iki boyutlu. Sonra kadın diyor ki bu hayat gerçek değil.
Hadi be.
Sonra uyanıyor ve sadece bir gece uykusunda kalmış ve o süre boyunca 20 yıllık falan bir hayat yaşamış, evlenmiş, çocukları olmuş
Interstellar.
Evet.
falan.
Interstellar mı?
Uyandıktan
Doğru.
sonra çocuklarının yokluğunu falan çekiyor böyle.
Doğru.
Deliriyor falan. Böyle bir muhabbet vardı bir ara.
Bu var. Ben bir kere rüyamda bir askerliği komple yaptım uzun dönem. Yaptım. Ciddi söylüyorum. Lan ceza alıyorum. Ondan sonra bir daha uyanıyoruz. Bir daha içtima. Bir daha bilmem ne. Komple yaptım anasını satayım.
Bu arada evet, ben de çok uzun saatler, günler süren bir rüya gördüğümden eminim yani, birkaç tane hatta.
Evet.
Bak birkaç günde bir
Ama kadın 20 sene falan, 17 sene mi neyse işte çocukları olduğunu falan ve hani gerçekten kadın uyandıktan sonra onların yokluğunu falan aramış.
Evet çok uzun. Bir de o hissediyor onu orada. Yokluğunu evet. Yas tutuyor falan.
Bayağı bir, evet, yas tutuyor falan.
Evet.
Böyle bir hikaye vardı.
<clears throat>
Doğru.
yavaştan toparlayalım.
Evet.
Tamam.
Toparlayalım.
Arkadaşlar
Nereye, hiçbir yere de varmadı.
<laughs>
Ama neyse.
Çok iyiydi.
Dinlediniz.
Mükemmel bir videoydu.
Teşekkürler.
Biz çekerken çok zevk aldık. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir.
Böyle değişik konular varsa siz de aşağıda
evet.
Evet.
yazın lütfen ve biz okuyalım onları. Çünkü siz yorum yaptığınızda biz çok mutlu oluyoruz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Beğenip abone olursanız çok seviniriz.
Mükemmel olur.
Sen de bir şey söyle.
Görüşürüz. <laughs>
Bye.